Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı geceler, hayırlı işler demeyeceğim. Hayırlı geceler diyeyim çünkü gece. Şöyle güzel bir gece çekimiyle baş başa sizinle birlikte olalım dedim. Evet, videomuza başlamadan önce arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlar, dışarıdan izleyen arkadaşlar abone olsun. Olmasını rica ediyoruz. Olsun derken yani e, emir değil, rica. Rica ediyoruz. İzleyenler beğeni tuşlarına bassın, beğensin. Kanalımızı yükseltelim, büyütelim, büyük bir aile olalım. Videolarımızı izleyelim arkadaşlar.
İyi gidi arkadaşlar, biraz da e, hızlı geldim bilerek. Şuraya saat altıdan sonraya kalmayayım diye. Şu otogar sapağına altıdan sonra kaldın mıydı? Bizim o e, kamyon garajı sapağı, otogar sapağı, oralar kapalı. Çalışma var, yol çalışması. altıdan sonraya kaldığımı geçemiyorsun oralardan. Yol tıkanıp kalıyor. O yüzden de biraz seri gelmem gerekiyordu. Bir arkadaşımız yorum yazmış. Abi e, Scania'nın vites geçişlerini, vites e, otomatik vitesi falan filan bana tarif et diye. Kardeşim ben e, Scania kullanmıyorum ya. Bende Mercedes var. Benim aracım Mercedes. Hani görsel bir şekilde ben sana tarif etmek isterdim onu. Ama benim arabam Mercedes. Ben Mercedes kullanıyorum. Onu da bir gün biraderle denk gelirsek, yani e, aynı ana denk gelirsek onun arabasının üzerinde gösteririm. Video çekerek. Çünkü onunki Scania, benimki Mercedes. Yani Mercedes'i sorsan Mercedes'i gösteririm sana da e, Scania onda. Yani buradan anlatmayla da değil de orada görsel olarak daha güzel gösterirdim ben sana, daha iyi olurdu. Onun da bir videosunu çeker atarım. Oradan bakarsın inşallah kardeşim benim. Evet, e, bu mesleğe yeni başlamak isteyen arkadaşlarımız, başlayıp da araçlar hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlarımız, yani kullandığı araç neyse ona göre bilgi seve seve veririz tabii, niye vermeyelim? Arkadaş başlamıştır mesleğe, öğrenmiştir değişik bir arabayla bir işe girmiştir. Girdiği araba farklıdır. Tabii ki öğrendiği araba farklıdır. İşe girdiği zamanki ona verilen araba farklıdır. Her halükarda e, ilk başlarda bir tedirginlik yaşar her insan. Biz bile mesela ben yıllardır arabacılık yapıyorum ama aa, Mercedes'e geçtim. Mercedes'te bilmediğim çok şey var.
Sürdükçe, kullandıkça öğreniyorum sağını solunu. E o arkadaşımız da illaki hani öğrendiği arabadan başka bir arabaya geçiş yaptığı zaman panikler, illaki panikler yani. Bunun yenisi eskisi yok arkadaşlar. Bunu yeni işe başlayan da e, panikler. Çünkü her arabadan arabaya farklı, değişik sistem. Yıllardır aynı, e, yıllardır bu işi yapan da kullandığı arabadan farklı bir arabaya geçtiği zaman o da panikler. Biz buradan seve seve yardımcı oluruz yani. Çekinmeden sorabilirsin kardeşim. Bizde öyle yadırgama, şeytme yok. Yok işte sen bilmiyorsun arabanın üstünde ne işin var. İşte o sen acemisin. Bizde öyle bir şey yok arkadaşlar. Bizde bu işi kırk yıldır yapan da aynı. Bugün başlayan da aynı. İnsan insandır. Herkes anasının karnında öğrenmedi bu işi. Sonradan başlayıp öğrendi. Ne diyorum? Ne kadar usta şoför olursan ol, kullandığın arabadan farklı bir arabaya geçtiğin zaman o arabanın ilmini çözene kadar acemisin. O arabayı çözene kadar acemisin. Ben A beş ay oldu bu arabayı alalı. beş aydır kullanıyorum. Hala bilmediğim özellikleri var. Kullandıkça öğreniyorum. Bildiklerimi de, gördüklerimi de tabii ki seve seve aktarırım. Niye aktarmayayım? Bir arkadaşımın işine yarar. Bir dostumun işine yarar. Ben bu işe yeni başlayan bir adamı yemin ederim size böyle var ya beş santim buzun üstünde götürdüm. beş santim. Taktım peşime beş santim buzun üstünde götürdüm onu.
Ha çocuk araba sürmüş, tırcılık, damperli harfiyat arabalarında çalışmış ama yaz mevsiminde çalışmış, kış mevsiminde çalışmamış. Kışın ne olduğunu bilmiyor çocuk. İzmir'den geldi. İzmir'deymiş, İzmir'de çalışmış. İzmir'den geldi. Burada bizim burada işe girdi. Bana dediler, hani şoförlüğü var ama dediler kışın araba kullanmamış dediler bana. Vallahi ben kullandırttırdım. İki araba birden gittik bir yerden, aynı yerden yük yükledik. Mersin'e gideceğiz. O zaman da iyi kar yağmış daha. Yarım metre falan kar yağmıştı. Taktım onu peşime. Mersin'e kadar götürdüm onu. Ve o bilen bilir. Kayseri, Niğde, o tarafların buzu, ayazı, Yozgat, Kayseri, Niğde. Buzu, ayazı çok pistir. Adamı orada peşime taktım götürdüm. Demedim sen acemisin, gelemesin demedim adama. Niye diyeyim abi, niye adamın e, şevkini kırayım? Niye zevki şeyini, e, cesaretini kırayım adamın? Ben nasıl gidiyorsam dedim peşime takıl o şekilde gel. Ga-, e, bocaladığın yerde telefonları da açtık. Telefonlarımız da açık böyle, kulaklıklar takılı. Telefonda muhabbete de sohbete de gittik. Yo abi araba kayıyor. Kaymaz kardeşim, sen bas gaza devam et. Kaymaz. Frene basma. Gaza bas. Virajlara girerken frene basma. Bırak araba kendi kendini yavaşlatsın. Hatta yavaşladığın zaman biraz da gaz vererek dön virajı. He, adam tıkır tıkır geldi peşime Mersin'e kadar. Ne oldu? Adama bir anda cesaret geldi. Bak ondan sonra tek başına gidip gelmeye başladı. Yani e, biz iki araba gitmiştik. Artık çocuk tek takılmaya başladı. Kimsenin peşine gitmedi yani. Kendi kendine gitti geldi. Adama dersen ki kar var, buz var. Şöyle, şöyle yapma, şöyle yap. Sen gelme, sen yat. Sen gelemezsin bu karda pusta dersen o adam bu işi zaten öğrenemez. Böyle böyle öğrenecek. Böbürlenmek iyi bir şey değil arkadaşlar. Kimsenin böbürlenmesini tavsiye etmem. Bu işi yapmak isteyene elinizden geldiği kadar bilen arkadaşlar destek vermeye kalkın. Adamlara köstek olmaya kalkmayın.
Bak şoför bulamıyor çoğu yer. Şoför bulamıyor vallahi var ya, Suriyelileri, Iraklıları çalıştırıyorlar. Niye? Şoför bulamıyor adam. Niye çalışsın kardeşim benim memleketimde gelsin Suriyeli, Iraklı, benim benim memleketimin insanı varken. Öğrensin benim genç kardeşlerim yapsın bu işi. Evet arkadaşlar, buralarda yol çalışması var. Buralar sıkıntılı. Şimdi yolu bir yan tarafa vermişler mi? Yok. Yok, devam et. Tabii şimdi de sola vermişler. Geçen de sağa kapatmışlar. Şimdi sola vermişler. Bir de arkadaşlar şu aşağıda ışıklar var. Benim oraya dönüş. Bizim mahalleye. La kardeşim oradaki kavşağı da kapatmışlar ya. La evime gideceğim ben. Nerede? Ta çıktım av geriden tepeden aşağı. Ta depeleri çıktım gezdim de tepelerden aşağı indim eve ya. Bakacağım şimdi orayı açmışlar mı? Ya çok zor, açmamıştırlar sanmıyorum. Şuradan yol gidiyordu, çıkıyordu bizim üst mahalleye. Orası açık mı bakayım. Ha bu aradan giriyorduk. Ya orayı da kapatmışlar. Termokinciler konteyner koymuşlar anasını satayım. Tabi kavşaklar kapalı ha. Gene, gene kapalı. Burayı gene kapatmışlar. Vallahi ben gelir oradan petrolün içinden döner oradan yukarı giderim gene sabah. Yok ya, bizi mahvettiler ya. Bizi mahvettiler. Bu Samsun'da bizi mahvettiler bu yol çalışması yüzünden. İşkence çekiyoruz.
Şurada yukarıda oturuyorum. Şurada evime gelmek için dünya kadar yol dolanacağım sabah geri dönüşte yükü boşalttıktan sonra. Ha. Şeyi açmışlar. Atakum'a giden ara yolu açmışlar. İyi, en azından orayı açmışlar. Bu ne ya, acayip rüzgar çıktı ha. Şimdi şu araştırma hastanesine giderken şuradan gidip dönüyorsun da sol tarafa hastaneye doğru değil de şu sağ tarafa doğru. Güzel bir mahalle var. Böyle ee, kırsal biraz. Vallahi var ya, ev alabilsem oralardan alırım. Hoşuma gidiyor buralar benim.
Hemen abi sağ tarafa bakarım böyle. Güzel, çok güzel bir mahalle. Gittim, gezdim, dolaştım. Av ev sahibinle yani ev, evi değiştireceğim zaman buralara geldim, baktım kiralık ev var mı diye. Buralardan geleyim bakayım dedim. Geldim baktım da kiralık ev hiç yok arkadaşlar. Hiç bulamadım. Yok. Ama güzel yeni yeni binalar yapılıyor. Şey yapıyor, gelişiyor yani. Aynı bizim mahalle gibi gelişiyor buraya doğru da. Çok da güzel bir mahalle. Okullar, marketler hepsi ayağın altında. E, çarşıya devamlı dolmuş çalışıyor oradan. Hoşuma gitti yani. Bir de şu sola doğru. Sola doğru da güzel. Ama buralarda sivrisinek çok oluyor. Bir hemen abi alt tarafta dere var. Dayı sen nereden çıktın ya? Sen ne fena rüzgar çıktı ya. Arabayı sallıyor ha. Karşıya yine hastane yapıldı arkadaşlar. Şehir hastanesi. Büyük bir ihtimalle faaliyete de başladı herhalde.
Evet, yükleme şey boşaltmaya yerine yaklaştım ya, uykum gelmeye başladı. Tam da saatine geldi. Şimdi dediğim gibi altı, altı gibi bir yatarım ben. sekiz, sekiz buçuğa kadar yatarım. sekiz, sekiz buçuk gibi kalkarım. Arabayı boşaltırım. Doğru eve kahvaltıya gelirim. Canım öyle bir tatlı çekti ki var ya. Vallahi ya, şimdi tatlı olsa da tatlı yesem ya.
Menekşeler, laleler baharı müjdeliyor. Rengarenk güzellikler tıpkı sana benziyor. Evet arkadaşlar, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımı izleyip beğenip abonem olduğunuz için, beni takip ettiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler.